İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. on dört Kasım Cumartesi ve Pazar'ın Uluslar Ligi'ndeki karşılaşmaların iddaa tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Milli takımımızın da maçı var. Bakalım nasıl geçecek. Umarım bol kazançlı bir hafta sonu olur hepimiz için diyorum. Ve saat yirmi iki kırk beşte İsveç evinde Hırvatistan ağırlayacak. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olur diye düşünüyoruz. bir seksen yedi K G var. iki on beş üst oranı ve saat yirmideki karşılaşmada Güney Kıbrıs evinde Lüksemburg'u konuk edecek. iki buçuk üst oranı iki otuz beşten değerlendirebilirsiniz. Özellikle bu turnuvada, e, üst oranları çok fazla, gayet güzel diye düşünüyoruz biz. Bu kuponun, yani ilk verdiğim iki maçın toplam oranı beş sıfır beşten değerlendirebilirsiniz. İkinci kuponumuz ise cumartesi günde yirmi iki kırk beşte İsviçre evinde İspanya'yı ağırlayacak. iki buçuk üst oranı bir doksan sekizden değerlendirebilirsiniz. Gollü bir maç olacağını düşünüyoruz. Saat yirmi iki kırk beşte ise Portekiz'de Fransa karşılaşacak. Fransa kazanır diye düşünüyoruz güçlü kadrosuyla. üç on orandan değerlendirebilirsiniz. Toplam oranımız altı on üç arkadaşlar. Bu kuponları değerlendirebilirsiniz cumartesi günü için. Ve on beş Kasım Pazar günündeki maçlara baktığımız zaman ise milli takımımız Rusya'yı konuk edecek. Saat yirmide başlayacak olan karşılaşma gollü olur diye bekliyoruz. Umarız kazanırız. iki buçuk üst oranı iki yirmiden değerlendirebilirsiniz. Ve saat yirmi iki kırk beşte Romanya evinde Norveç ağırlayacak. Norveç yener diyoruz. iki yirmi orandan yine değerlendirebilirsiniz. Toplam oranımız bu kuponda dört seksen dört. Bir diğer kuponumuz ise saat yirmideki karşılaşmada Bulgaristan evinde Finlandiya'yı ağırlayacak. Toplam gol sayısı iki üç gol seçeneğini değerlendirebilirsiniz. Oranı iki sıfır beş. Ve bir diğer karşılaşmada ise saat yirmi iki kırk beşte Çekya evinde İsrail ağırlayacak. Bol gollü bir maç olacağını düşünüyoruz. bir yetmiş sekiz orandan değerlendirebilirsiniz. Toplam oranımız üç altmış dört. dört farklı kuponumuz bu şekildeydi sizler için hafta sonuna ait. Umarız bol kazançlı ve güzel maçlar olur arkadaşlar. Hepimiz için en azından seyir zevki yüksek olur bu liglere ara verilen dönemde diyoruz. Bahis dört forum adresimizi herkesi bekliyoruz. Videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım arkadaşlar. Sosyal medyada bizleri İddaaPLUS ve Bahis olarak takipte kalabilirsiniz. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Ve lütfen videoya yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.